Cennetteyken وَاِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا اِلَّا إِبْلِيسَ. Allah Adem'i topraktan, çamurdan halk ettikten sonra ruhundan üfledi. Üfledikten sonra meleklere ve şeytana dedi ki ben bir insan yaratacağım. Ona ruhumdan üfürdüğüm zaman, o da canlı bir mahluk olduğu zaman ona secde edin dedi. Ve iz kulna lil melâiketi iscudu li Adem fesecedû. Bütün melekler Adem'e secde etti. İlla İblis. İblis aleyhillâne müstesna. Allah ona dedi ki ben sana emrettiğim halde seni Adem'e secde etmekten alıkoyan sebep nedir? İblis dedi ki beni ateşten, onu ise topraktan yarattın, ben Adem'den daha üstünüm dedi. Onun bu şekilde kibirlenmesine karşılık Allah Subhanahu ve Teala İblis'i rahmetinden kovdu ve cennetinden çıkardı. Daha sonra قُلْنَا يَا آدَمُ اسْكُنْ أَنْتَ وَزَوْجُكَ الْجَنَّةَ وَكُلَا مِنْهَا رَغَدًا حَيْثُ شِئْتُمَا وَلَا تَقْرَبَا هَذِهِ الشَّجَرَةَ فَتَكُونَا مِنَ الظَّالِمِينَ. Sonra Allah Adem Aleyhisselam'dan Havva annemize dedi ki ey Adem ve Havva, cennette istediğiniz nimetlerden, içeceklerden yiyin için ama şu ağaca dokunmayın. Dokunursanız zalimlerden olursunuz dedi. فَوَسْوَسَ لَهُمَ الشَّيْطَانِ. İblis onlara vesvese verdi ve onlara dedi ki siz biliyor musunuz ki Allah bu ağaçtan yemeyi size niye yasakladı? Eğer siz bu ağaçtan yiyecek olursanız ölümsüzleşeceksiniz veya birer melek olacaksınız. وَقَاسَمَهُمَا اِنِّي لَكُمَا لَمِنَ النَّاصِحِينَ. Ve yeminler ederek ben size yemin ederim ki iyiliğiniz için nasihat ediyorum dedi. فَدَلَّهُمَا بِغُرُورٍ. Neticede yaldızlı sözlerle Adem ile Havva annemizi aldattı. Ne zaman ki onlar cennette yasaklanmış ağaçtan yedikleri an üzerlerindeki elbise düştü, avret yerleri açıldı. Ve cennetin içerisinde elleriyle avret yerlerini kapatarak bir sağa bir sola koşuşturmaya başladılar. Nereye gidecekler? Rabbul Alemin'den.